Bugün Yeşua Mesih mucizelere devam edeceğiz. Bugün Luka yedinci bölüm yine Yeşua Mesih'in yapmış olduğu mucizelerden okuyacağız. Bu bölümde iki tane kadın var. İki ayrı kadın, birisi dul bir kadın, birisi günahkar bir kadın. Onların hikayelere bakalım. Luka yedinci bölüm on birinci ayetten okuyorum. Yeşua bundan kısa bir süre sonra Nain adlı bir kente gitti. Öğrencilerle birlikte bir kalabalık onunla birlikte gitti. Yeşua Mesih bir kente gidiyor, öğrenciler var yanında ve onu onları izleyen bir e, kalabalık var diyor. on ikinci ayet. Kentin kapısına yaklaştığında bir cenaze alayı götür, gördüler. Dul bir annenin tek oğlunu ölmüştü. Onlar kalabalık geliyor ama kalabalık bir tane daha var. Bir bakıyorlar, diyor burada dul bir annenin tek oğlu ölmüştü. Yani bir cenaze geçiyor orada. Ee, ve burada ayrıntılar da veriyor. Bu kadın tek oğlunu kaybetmiş ve bu kadın zaten duldu. Yani eşi de kaybetmişti. Kent halkından büyük bir kalabalık kadınla birlikte gidiyordu diyor. Yeşua Mesih'e bakın on üçüncü ayet. Efendi kadını görünce ona acıdı. Yeşua Mesih baktı bu dul kadınına, diyor ki acıdı. Zaten duldu, zaten kocasını kaybetmiş. Bu sefer tek bir oğul var, onu da kaybetti diyor. Ve diyor kadını görünce ona acıdı. Burada yine Tanrımızın yüreği görüyoruz. Yeşua Mesih aracılığıyla. Bu kadının acısını hissetti onunla beraber. Yani çok zor bir e, durumdaydı. Kocası zaten gitmiş, tek oğlu vardı, o da gitmişti. Belki tek e, onu o, o, yaşama tutan oydu. Bilmiyorum o dönemde kadınların durumu nasıldı ama belki tek gelir getiren oydu ve o da gitmişti. Zor bir durumdaydı ve Yeşua Mesih diyor ki onu görünce ona acıdı diyor. Ve ona ağlama dedi. Şimdi ağlama dersin de nasıl bir söz bu? Bu kadar zor bir durumda ağlama der misiniz? Ağlama diyor ona. Ama neden ağlama diyor? Bir sonraki önemli. Sadece boş bir ağlama değil burada. Ağlama diyor ona. Ve on dördüncü ayet, yaklaşıp tabuta dokununca cenazeyi taş, taşıyanlar durdu.
Geliyor ve tabutu dokunuyor. Şimdi gördünüz belki cenaze, cenaze şeylerine ve taşıyanlar oluyor, genelde dört insan taşıyor. Yani oraya girip yani böyle sıra dışı bir şey aslında. Yani hem çok acı içinde insanlar, yani üzücü bir şeyine, ama Yeşua Mesih kadına diyor ki ağlama diyor. Nasıl ağlamayacaksın? Çünkü çok zor durumdaydı. Neden ağlama diyor. Yaklaşıp diyor tabutuna dokununca taşıyanlar durdu diyor. Ve ondan sonra harekete geçiyor. Delikanlı, sana söylüyorum kalk dedi. Buyruk veriyor. Otoritesini kullanıyor. on beşinci ayet. Ölü kalkıp oturdu, konuşmaya başladı. Yeşua onu, onu annesine geri verdi. Yani burada artık yani <laughs> şaşırtıcı bir şey. Yani tabutu dokundu ve buyruk verdi. Kalk delikanlı. Diyor ki ölü kalktı ve konuşmaya başladı. Herhalde orada olsaydınız ürperirdiniz. Ben de öyle. Yani gitmişti, ölmüştü. Mezara götürüyorlar. Ama Yeşua Mesih oradan onu görüyor, o dul kadını ve diyor ona acıdı ve müdahale ediyor. Durduruyor. Koca alayı durduruyor, koca kalabalığı durduruyor ve buyruk veriyor. Yaşama, yaşama aracılık ediyor. Diyor ki ölü kalkıp oturdu ve konuşmaya başladı. Yeşua onu annesine geri vermişti. Ne büyük bir mutluluk bu kadın için. Zaten duldu, zaten kimsesi yoktu. Tek oğlu vardı, o da gitmiş. Nasıl bir mutluluk, nasıl bir sevinç yaşamıştır bu kadın. Her şey bitmişti. Umutsuzdu, mezara gidiyordu. Nasıl bir sevinç yaşamış hayal bile edemiyorum. Yeşua Mesih'in işine bak. Ve burada yani görüyorsunuz <laughs> bir mucize de öyle bir mucize. Tamam, körün gözleri açtı. Tamam, topalı yürütü. Ama burada öyle bir insanı diriltti. Görüyor musunuz? Bir daha Yeşua Mesih kim olduğunu kanıtlıyor burada. Yaşam vermeye kime mahsustur? Kim yaşam veriyor? Tanrı değil mi bize yaşam veren, bizi yaratan? Burada işte Yeşua Mesih kim olduğunu aslında gösteriyor. Sadece bir şifa değildi burada. Burada daha büyük bir şeydi. Bu adamın nefesini gitmişti, ölmüştü, ruhu gitmişti. Ama Yeşua Mesih buyruk verince yaşam geri döndü. Ve bu kadını mutluluktan eminim gözyaşlarını acıdan, mutluluktan oldu. <laughs> Ve diyor ki sonra herkese korku sardı. Eminim öyle. Herkes ağlarken birden orada, <laughs> herkes bağırırken, üzülürken birden ölü dirildi. Herkes korktu, şaşırdı.
Aramızda büyük bir peygamber ortaya çıktı diyerek Tanrı'yı yücelttiler. Tanrı halkına, halkının yardıma geldi diyorlardı. Ve Yeşua ilgili bu haberi tüm Yahudiye ve çevre bölgelere yayıldı. Büyük bir peygamber diyorlar. Ama <laughs> Yeşua Mesih'in bir peygamberden fazlasıydı. Bir peygamberden fazlası bir şey vardı Yeşua Mesih'in. Öyle ki ölü adamı bile diriltti. Ve bu bölümde bir kadın daha var. Onu da okumak istiyorum çünkü o da çok güzel. Günahlı bir kadın diyor. Luka yine yedinci bölümde ilerliyorum, otuz altıncı ayete geliyorum. Ferisilerden biri Yeşua yemeğe davet etti. Ferisiler biliyorsunuz din, dindar insanlar, Tevrat'ı iyi bilen insanlar. Ama biliyorsunuz çoğu zaman Yeşua Mesih'i kabul etmeyen insanlar. Kendi gururları var, kendi bildiklerini biz biliyoruz diyorlar. Oysa ki Mesih onlar aralarındaydı ve çoğu görmediler. Ama bu adam yine de bir Ferisi olarak Yeşua Mesih'i evine davet etti. Demek ki bir şey gördü yine de Yeşua Mesih'te. otuz yedinci ayetten devam ediyorum. Diyor ki o kente günah içinde yaşayan bir kadın vardı. Yeşua'nın Ferisi'nin evine sofrada oturduğunu öğrenince diyor, kaymak taşından bir kap içine güzel kokulu bir yağ getirdi. Yeşua'nın arkasına ağlayarak ayakların dibinde durup gözyaşlarını ayaklarını ıslatmaya başladı diyor. Başının saçıyla ayaklarını sildi, ayaklarını öptü ve üzerine yağ sürdü. Kendisine davet eden Ferisini bunu görünce kendi kendine, bu adam peygamber olsaydı kendisi dokunan bu kadın kimin ve nasıl bir kadın olduğunu, onun günahkar olduğunu bilirdin dedi. Bilmez miydi acaba Yeşua Mesih? Hiç bilmez miydi bu günahlı bir kadın geldi? kırkıncı ayete geldim. Yeşua ona, Simon sana söyleyecek bir şeyim var. Büyük bir ders verecek, dinleyin. Bu Ferisi'ye büyük bir ders veriyor. Sana söyleyeceğim bir şey var dedi. O da öğretmenim söyle dedi. Bir adamın iki kişinin borcu vardı. Birinin borcu beş yüz dinar, diğerinin borcu elli dinar. Ödenecek güçleri olmadığından adam ikisine de borcunu bağışladı. Bunlardan hangisi onu daha çok sever? Simon, yani o Feris'in adı Simon. Sanırım daha çok bağışlayan diye yanıtladı. Yeşua ona doğru söyledin dedi. Sonra kadına dönerek Simon'a bu kadını görüyor musun?
Ben evine geldim, ayaklarım için bana su vermedin. Eski dönemde biliyorsunuz ayakkabılar sandalye tarzıydı. Bir evine gitme, gittiği zaman adet neydi? Ayaklar yıkanıyordu veya hizmetçiler yıkanıyordu ve kuruluyordu. Diyor ki bu Ferisi gerekeni yapmamış demek. <laughs> Davet etti ama her şey yapmadı. Diyor ki ben evine geldim, ayaklarım için bana su vermedin. Ama bu kadın gözyaşlarına ayaklar, ayaklarımı ıslattı, saçlarıyla da kurul, kuruladı diyor. Sen beni öpmedin bile diyor. Herhalde hoş geldin öpücüğü veri diyordu veya bilmiyorum. Onu da herhalde yapmamıştı. Ama bu kadın eve girdiğimden beri ayaklarımı öpüp duruyor. Sen başıma yağ sürmedin. Ama o ayaklarıma güzel kokulu yayla meshetti. Eminim pahalı bir şeydi o zamanlar. Ve bu kadın yani Yeşua Mesih'in ayaklarına döküyor. Bu nedenle sana derim ki onun pek çok olan günahları bağışlanmıştır. Çok sevgi göstermesinin nedeni budur. Ama az bağışlayan az sever dedi. Yeşua kadına günahlarının bağışlandı dedi. Ne kadar ilginç bir hikaye. Yeşua Mesih burada Ferisi'ye iyi bir ders veriyor. Ferisi diyor ya bir peygamber olsaydı bilirdi. Yeşua Mesih çoktan biliyordu. Ama onun yüreği gördü. Onun tövbekar yüreği gördü. Günahlı bir kadındı ama pişmandı. Tövbe etmeye geldi. Öyle alıyor ki o gözyaşlarını ayakları yıkadı. Öyle perişan ki saçlarını kurutuyor. İşte gerçek tövbe budur. Aslında buradaki İsmail de bundan bahsetmişti vaazda çok güzel bir şekilde. İki farklı insan var. Ve Yeşua Mesih bir benzetme kullanarak çok güzel açıkladı. Diyor birin borcu çok büyüktü, birin azdı. İkisi bağışlandı. Ve o Ferisi Simon'a soruyor. Hangisi daha çok sever bu bağışlayan kişi? Hangisi daha çok? Ve o diyor ki herhalde daha çok bağışlanan. Doğru. Bu kadının günahları çoktur. Ama tövbesi de gerçektir. Ve Yeşua Mesih onun yüreği gördü. Ama Ferisi farklıydı. Ferisi diğer kategoriye giriyordu. Ben iyi bir insanım. Benim günahlar o kadar çok değil ki. İki ayrı insan var. Bu yüzden o kadar özen göstermedi ona su vermek için, ayakları yıkanmak için. Öpücük de vermedi, o kadar ilgilenmedi. Ben Ferisiyim, ben biliyorum dedi.
Ama bu kadın ben günahkarım diye söyledi ve ağladı. Ve Yeşua Mesih diyor günahlarım bağışlandı diyor. Kim günahları bağışlatabilir? Tabii ki Yeşua Mesih bağışlatabilir. Ama o insanlar anlamıyorlar. O nasıl? Bu adam kim ki günahları bağışlıyor? Hatırlıyorsunuz bir kez yine Yeşua Mesih bir felçiye bu sözü söyledi. İyileştirmeden önce o felçiye dedi ki günahların bağışladı. Ve herkes bu ne diyor falan diyorlar. Yeşua Mesih günahları bağışlatabiliyor mu? Evet. Kanıtladı kim olduğunu. Gördünüz, dul kadının oğlu dirildi. Kaç mucize yaptı, kaç insan iyileştirdi. Kanıtladı. Oydu, Mesih'ti, kurtarıcı. Evet, o günahları bağışlayabilirdi. Ama bazen insanlar hala anlamıyorlar. Ve burada gerçekten yine iki kategori insan var. Ve gerçekten ben de fark ediyorum. Bazen insanlara konuşursunuz, ben iyi bir insanım diyor. Ben bir şey yapmadım ki. Sorarsın, hiç yalan söyledin mi acaba? He, galiba söylemiştim. He, yalancı söyleyen kişi ne, yalan söyleyen kişi ne, ne diyoruz biz? Yalancı değil mi? E, hiçbir şey çaldın mı ayağında? E, belki baban cebine birkaç kuruş çalmıştım. Veya küçükken bir kalem almıştım. E, çalan kişiye ne deniliyor? Hırsız değil mi? Bizim için iyi insanlar, aslında <laughs> Tanrı için iyi insan yok. Hatta mezmurlarda bir ayet var diyor, Tanrı göklerden bakar, iyi bir insan var mı diye. Yok diyor, bulamadım. Çünkü yok. İyi insan yok. Bazı insan ben iyi bir insanım diyor. Yani gerek yok bana şey kurtarıcı. Yok. Herkese bir kurtarıcı ihtiyacı var. Büyük günah, küçük insan, büyük günah, küçük günah fark etmiyor. Cennete girmek için kusursuz olmamız gerekiyor. Kutsal. Kutsal ve kusursuz insan yoktur. Bu yüzden, bu yüzden bir kurtarıcı, bir kurtarıcı ihtiyacımız var. Hepimizin bir kurtarıcı ihtiyacı var. Ne kadar ben iyi bir insanım diyebilir biri. Ama Yeşua Mesih hala ihtiyacı var. Bir kurtarıcı ihtiyacı var. Çünkü o kutsal kuzu. O günahları kaldırabilir. O günahları bağışlatabiliyor. Başka biri değil. Hiçbir peygamber yapamadı bunu. Ama o bir peygamberden fazlasıydı. O Mesih'ti, kurtarıcıydı. O yüzden çarmıh üzerine öldü. Ne için? Benim ve sizin günahlar için. Herkesin. İyi denilen insanlar bile. İyi kimse yok. Gerçek şudur. Herkes kusurlu. Herkes kurtarıcı ihtiyacı var. Herkes Yeşua Mesih ihtiyacı var.
Yeşua Mesih çarmıhta insanlık için öldü. Suçu yoktu onun. Gördünüz. Hep iyilik yaptı. Hatta diyorsun ki bu nasıl olur? Bu kadar mucizeler yaptı. Öyle bile dirildi. Bu kadar iyilik yaptı. Ne yaptı ki? Çarmıh üzerine koydular. Hiçbir şey yapmadı. Ama bu yüzden geldi. Bizi kurtarmaya geldi. İnsan oğlunu kurtarmaya geldi. Çünkü insan yok. Ve diğer kategori var. Çok borçlu olanlar, çok günahlı olanlar. Bazen insan var ki sen beni tanımıyorsun. Ben kötü şeyler yaptım. Ben çok günahkarım. Beni bağışlamaz Tanrı diye düşünüyor bazı insanlar içinde. İyi haber şu. Tanrı herkese bağışlayabiliyor. En kötüler bile bağışlayabiliyor. Yeter ki dönsün. Ben, ben kötü şeyler yaptım itiraf etsin, desin. Umutsuz kimse yok. Tanrı herkese şansı veriyor. Tanrı herkese şansı veriyor. Hatırlıyorsunuz çarmıhtayken iki haydut vardı yanında. Ama onlardan birisi Yeşua Mesih dedi ki beni de hatırla. Farkındaydı, kötüyüm ben. Ve Yeşua Mesih onu benimle beraber cennette olacaksın dedi. Onu bağışladı. Kötü biriydi, bir haydutu, bir suçluydu. Tanrı herkese kucakları açmış. Herkesi bağışlayabiliyor. Herkese bir şans veriyor yeni bir başlangıç yapsın diye. Ama tek yol kimdir? Yeşua Mesih. Tek o günahları başlatabilir. Başka bir yol, yol yok. Cennete bizi götürecek biri yok. Hamdolsun Yeşua Mesih var. O bizim için öldü. Hak etmedik. Hiçbirimiz hak etmedik. Gerçek şu. Bu sevgi, bu fedakarlığı. O kefaretini ödedi. O bizim cezamızı çekti. Ki biz cehenneme değil cennete gidelim. O acı çektiği için biz şifa bulduk. O fakir oldu öyle ki biz fakir olmayalım. O lanetini aldı ki lanet oldu çarmıh üzerine. Biz lanetten kurtulalım. Daha büyük bir kurtuluş nedir ki? O bize yaşam verdi. Bol yaşam, sonsuz yaşam. O biz, bize cennet kapılar açtı. Fark ediyor musunuz Yeşua Mesih kimdir? Bir peygamberden öte. Tanrı oğlu, Mesih, bize kurtaran Tanrı oydu. Dünyamıza gelen oydu. Ve son ayetleri okumak istiyorum. Onunla birlikte sofrada oturanlar kendi kendilerine günahları bile bağışlayan bu adam kimdir diye konuşmaya başladılar. Ve son ayet kadına. Yeşua Mesih şöyle diyor. Kadına imanın seni kurtardı, esenlik içine git. İmanın seni kurtardı. Yeşua Mesih bu günahlı kadını bağışladı. Hamdolsun bir kurtarıcımız var. Hamdolsun bizi bağışlayan biri var. Hamdolsun bizi cennete götüren biri var. O da kimdir? Yeşua Mesih. Amin.